Herkese selamlar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle çayımı koydum. Sabah saatlerimiz 10. Dün çöpü çıkartamamıştım, birikti. Şimdi hemen en hızlısından şurayı tekrar bir silip halılarını sereceğim arkadaşlar. <laughs> Bak ya. Pusuya yatmış burada, gördünüz mü? Ağaçların şeyin, çiçeğin altında görünmeyecek hanım. Kuşları yakalayacakmış. Halıları sereyim, sonra gün içerisinde şöyle elimin yettiği yerleri hemen hızlı hızlı bir sileyim. Çünkü gördükçe insanın canı sıkılıyor. Güneş vuruyor ya arkadaşlar bir de öğleden sonra. Şurayı da halledeyim. Sonra ben diğer şeyi attım. Diğer halıyı attım. Dün bu arada internetin kablosunu çektik. Çek çıkar yapalım demiştik. Halının altına girince çok rahatsız etmedi. Bakalım birkaç gün dursun bakalım. Ceylin'in işi var bilgisayarda, internetle. Sonra çıkartırım olmazsa yine. Halının altındaydı bu aslında. Çıkartınca böyle oldu. O yıkanıyor. Burayı da tekrar bir süpürüp silip bu halıyı da seririm yani, kurumuş. Böyle belki akşam sererim. Akşama kadar dursun. Akşam sererim. İyice kurusun. Ben de kahvaltı hazırlayacağım ama önce şu balkonu halledeyim. Bu çiçeğimi de suladım. Balkonda hallettim arkadaşlar. Halılarını serdim. Şöyle camları şöyle hemen bir dolandım. Yani o beni rahatsız eden görüntüden kurtuldum. Sonra halılarını serdim ama sanki burayı çok ayarlayamadım. Burası sanki biraz bu tarafa yakın oldu. Çünkü balkon şöyle oval geldiği için halı tam olması gerekiyor. Bu sefer olmadı. Şey oldu. Bezlerimi de astım. Şunu da böyle koyayım. Onu da suladım. Çiçekleri döküldü ama yeni yeni dallar çıkartıyor o da. Şimdi bunu her zaman ben normal sererdim. Yani şurası direkt sıfır yanaşırdı yani. Bunu biraz bu tarafa çekmem gerekiyor sanırım. Biraz o tarafa doğru yapmışım. Hemen yapayım da kahvaltı hazırlayayım. Kahvaltı geç saate kaldı bakın yine. Camlar da iyi oldu mis. Görüntümüzü kirletmesin ya. Çünkü günümüzün çoğu burada geçiyor arkadaşlar. Hani öyle pis görüntü de insanı rahatsız ediyor. Beni rahatsız ediyor şahsen. Şunu hemen çekeyim, masayı hazırlayayım. Evet, şöyle tabaklarımı aldım. Bakın bu geçen gün, yani böyle 3-4 gün oluyor. Maya yaptı zannedersem yani. Yani günahını da almak istemiyorum çünkü bakın bu kağıt. Kumaş değil. Kumaş olsa ömür boyu kullanımlık ama kağıttan yaptırmış. Aslında kendi evine yaptırmış. Niye böyle bir şey yaptırmış? Bakın sana hep araları yırtık yırtık. Yani biz bunlarla uğraşır dururuz artık. Şu çok yırtık. Şunlarda öyle çok bir şey yok da. Bu zaten çok yırtıktı. Bir de şu çok yırtık. O da muhtemelen kopar yakında. Koptu, aşağı inmiş. Dedim Allah Allah, buna ne oldu böyle? Şöyle yukarı çıkartıyorum, geri iniyor. <laughs> Böyle bir sıkıntı. Şöyle. Tam da dolabın arkasındaki olan yer yani. Dolaba gelmesin diye ben orayı genellikle orayı kapatıyordum.
Şu güneşleri keselim. Hı. İşlerimi hallettim arkadaşlarım. Hemen de şöyle bir saçımı şekillendireceğim ama nasıl şekillendireceğime dair bir fikrim yok. Yine at kuyruğu yapıp örsem mi yoksa topuz mu yapsam? Bir de topuz yapalım bakalım. Yukarıda. İşlerimi hallettim. Yıkadım halıyı, balkona attım. Balkon full güneş. Güneş de kurusun. Buranın halısını sermedim. Gidelim gelelim bakalım. Çıkalım. Ceylin de benimle gelecek. Arkadaşı çünkü akşam üzeri daha oradan çıkacakmış. Akşam anca gelir yani. Ne yapayım? Topuz mu yapayım? At kuyruğu mu yapayım? Örüyüm mü? Ya o kadar çabuk çıkıyor ki diplerim. Hani beyazlara alıştım. Tamam, beyazlarım çıkıyor ama 2 hafta olmuş. Daha 3 hafta bile olmamış. 2 haftada çıktı. Ne yapacağız biz bu saçlarla arkadaşlar? Aslında at kuyruğu da fena olmadı. Evet, böyle olsun. Böyle olsun aynen. Tamam. Şöyle kazağımı giydim. Altıma mavi kotumu giydim. Makyajımı da yaptım. Ben hazırım. Ceylin'i bekliyorum şimdi. Evet, bu da şöyle saçımın arkadan görüntüsü. Böyle çekmek hiç aklımda yoktu. Şöyle kamerayı aldım çıkarken fark ettim ki arkamı çekiyorum. <laughs> Evet yani çok da fena değil. Benim sağ profilimle sol profilim farklı biliyor musunuz? Yani şu altın oran dedikleri şey o bende yok. Yani sol profilimi ben daha çok severim. Sağ profilim sanki farklı bir insan. Ben değilim. Ben değilmişim gibi. Dur, burası çok parlıyor. Yani şurada gördüğünüz, şu taraftan gördüğünüz Esma ile bu taraftaki gördüğünüz Esma farklı arkadaşlar. Ceylin ne yapıyorsun? O siyahı tak işte. Yok, ha o siyah, ben de kahverengiyi tak. Tam biz evden çıkarken Kemal geldi, o eve uğradı. İhtiyaç bir şey lazımmış evden. Yavaş kızım. Tut bakalım. Evet, hadi gidelim.
Evet, geldik arkadaşlar. Yaptık alışverişimizi. Maya'ya da gelirken bakın ne aldım. Maya bak burada ne var? Maya. Maya. Bak. <laughs> Aşkım ne aldım bak ben sana. Ceylin al kızım bunu bir yedir sen. Sonra böyle çorba yapacağım. Şimdi mercimek çorbası koyacağım. Sebzeli bulgur pilavı yapacağım ve tavuk but aldım. Balık alacaktım. Ama dedim ki onu hafta sonu yapalım. Şöyle. Bunu yapacağım şimdi. Al al aşkım al. Al anneciğim al. Ben açayım da Ceylin yedirsin. <laughs> Bak miyavlıyor, görüyor musunuz? Al. Hı, tamam, bunu abla yedirsin sana. Evet, yemeklerim pişiyor. Arkadaşlar tavuk pişti de. Pilavla çorba pişiyor. Şimdi benim kızım deli olmasın da ne yapsın? Çatının üstüne bakın, hep kuş. Onlar birden hızlıca bir uçuruyorlar arkadaşlar. Toplu şekilde. Bu kız burada deli oluyor, deli. Değil mi? Maya. Benim aşkım. Halıyı da serdim, öyle kuruyor bakalım. O da kurur yarına. Çabuk kuruyor. Koridoru da serdim. Şimdi yemeğe koydum. Onu da serdim. Burada da bu kız bu mamasını yedi. Değil mi anneciğim? Mamasını yedi bu kız. Kemal'i bekliyoruz bakalım. <laughs> Yat yat. Yat yat. Yemeğimizi yedik. Mutfağı toplayacağım. Aslında Ceylin toplayacaktı ama Ceylin arkadaşı geliyormuş. Dedim tamam sen hadi onlarla kendin odanla falan ilgilen. Ben de burayı toplayayım. Aylin biraz geç saate kaldı. Normalde daha erken gelecekti. Onlar da başka bir yerdelerdi. Eve geçip oradan eve gelecek, yani oradan bize geleceklerdi. İstanbul'da trafiğe yakalanmışlar. Eve geçmeleri uzun sürünce buraya gelmesi de biraz geç oldu doğal olarak. Şimdi bugün ya çıkardım da onları yapmaya çalışıyorum <laughs> size. Biraz önce çünkü kamerayı açtım zannedip açmamışım yine. Ben böyle şeyler yapabiliyorum. Bugün pazarı yaptıktan sonra AVM'yi turladık. Şöyle mağazaları bir turladık. Seviyoruz biz mağaza gezmeyi. Hiçbir şey almasam da ben çok severim gezmeyi. Yani hani nerede ne var bilirim. O yüzden severim. Ceylin de benimle geldi ya, hani hemen pazar yapıp gelmeyelim dedik. Bir turlayalım dedik şöyle mağazalarda. Ama size çekmedim çünkü çok çektim bu ara mağaza. O yüzden hani tekrar tekrar mağaza çekmek istemedim. Bilmiyorum ki arkadaşlar, seviyor musunuz, sıkılıyor musunuz? Hiç yazmıyorsunuz öyle şeyler. Böyle videolar çek, çekme. Hiç öyle bir şey yazmadığınız için bilmiyorum seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? O yüzden dedim ki çok da şey yapmayın, abartmayın dedim. <laughs> Sonra Koton'da şu küpe çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Yeşil, zümrüt yeşili.
Bunu alacaktım sadece. Sonra küpelerde, takılarda daha doğrusu 3 al 2 öde var. Dedim ki hadi bir tane daha alayım. Çünkü benim küpelerimi Ceylin de takıyor. Hepsini de gold almışım. Ceylin de takıyor ve Ceylin çoğu küpemi tek bıraktı. Düşürüyor. Nasıl beceriyorsa düşürüyor. Şunun eşini çıkardım. Size biraz önce çıkıyorum diye yanlışlıkla çıkarmışım. Eşi de burada. Bu şöyle bir set. Bu da şöyle çoklu bir set arkadaşlar. Diyorum ya hep gold almışım. Şunu önce şu çıkardığımı bir deneyeyim. Sonra da şu yeşilleri deneyeyim. Çok merak ediyorum. Küpemi birini çıkardım, biri kalmış. Bunlar da çelik küpeler. Van'dan almıştım. Van'da bizim o caddede vardı ya çelikçimiz. Hiç bana mısın demiyor. Bakın güzel. Evet. Güzel güzel. Sevdim. Bu güzel ama benim en çok merak ettiğim şu. Bu nasıl duracak acaba? Bir de bunu deneyelim. Aa, bak güzel. Çok hoş. Çok beğendim. Bir ayrı durdu yani. Güzel. Bir ağırlığı var. Evet. Böyle bir küpe aldık. Mağazaları turladık. Geldik. Eve geldim hemen sizle videoyu açtım zaten. Sonra da pazar alışverişlerimi yerleştirdim. Onları yerleştirmeden yemeğimi koydum. Ofişerken pazar alışverişlerimi yerleştirdim. Sonra zaten Kemal geldi. Evet, şunu da şöyle yapayım. Bunları böyle kaldıracağım. Şimdi şurayı hemen hızlıca bir toparlayayım bakayım saate. Saat 7.30'a geliyor. Hemen bir de çay koyayım. Purest'e baktım aslında. Çünkü ben yok hiç sevmedim şeyi. L'Oreal'i hiç sevmedim. Cildim hiç sevmedi yani. Ben Purest'i kullandığım zaman ertesi gün ışıl ışıl bir ciltle uyanıyordum. Gerçekten mis gibi yapıyordu cildimi. L'Oreal öyle değil. Hiç sevmedim. Purest'e baktım. Hani dedim ki hani eğer yine o yakaladığımız indirimli fiyatından yakalarsam alayım diye. Yok arkadaşlar 350, 400. Watsons'a da baktım, Gratis'e de baktım. Gerçekten yüksek. Bir şey yapsam, şu Gratis tekrar bir indirim yapsa <laughs> ve o ben de onu yakalasam. <laughs> Bakayım internette ne kadar. Kemal yarın takım elbise giyecek yine. Gömleği yıkanmış. Aslında şöyle arkadaşlar, bu ara çok işte halı yıkadım. İşte ne yıkadım? Perde yıkadım. <laughs> Yıkadım şeyleri söyleyeyim size.
Bu sıcak ama.
Aşkım, ha, çaydanın altındaki suyu mu getirdin?
Hı hı.
Tamam. O yüzden böyle çamaşırlar bir aksadı. Arka arkaya yıkadım ama yine aksamıştı. Beyazlar böyle Şey olmuştu. Beyazlar da böyle hani çok sık takım elbise giymediği için çok da önemsemedim. Çok da beyaz, bizde beyaz çamaşır az çıkar. Havlular falan haftada bir çıkar. Bir de benim beyaz nevresimler hepsini bir yıkanır yani. O kadar çok beyaz çamaşırımız çıkmaz. Hepsini bir haftada bir kez yıkarım yani beyaz çamaşırı. Arkadaşlar dur kız şunun fişini çekeyim de öyle konuşayım. Ütü ısındı. Ondan sonra neyse Kemal'in şimdi yani bir yarım saat öncesinde belli oldu yani takım elbise giyecek. Burada da uçak düştü şehidimiz var ya 20 tane arkadaşlar. Buralıymış bir tanesi. Aslında iki tanesi buralı diyorlardı ama artık herhalde buralı ama başka şehirde yaşıyor olabilir. Yarın bir şehidimizin cenazesi buraya geliyormuş ilçeye. Kemal de birisinin yerine vekaleten bakıyor. O yüzden zaten bu kadar yoğun. Öyle olunca yarın, gerçi vekalete bakmasaydı herhalde gidecekti. Yine gidecekti yani. Cenazeyi karşılamaya gidecekler. Takım elbise giyilmesi gerekiyormuş. Kumaş pantolonunu falan hepsini ütüleyip koymuşum. Sadece gömleği. Gömleğini de şimdi yıkadım. Beyazlar yıkandı. Kurutmadalar. Ama yine şöyle bir bakacağım. Çünkü böyle de bir iki tane pantolonumuz var. Bunları da hemen ütüleyeyim aradan çıksın. Ceylin'le Aylin şey topluyorlar. <laughs> Çay bulaşıklarını topluyorlar. Yani insanın böyle iki kızının olması ne kadar güzelmiş. Gerçekten. Gidiyorsunuz mu? Baban mı topluyor mutfağı?
Evet.
Ben de siz topluyorsunuz zannetmiştim. Al şeyden. Ben diyorum ki insanın evde iki tane genç kız olması ne kadar güzel. <laughs> Ben de diyorum ki evde iki tane genç kızın olması ne iyi bir şey. <laughs> Kemal yapıyormuş. Onlar bir şey inip gelecekler hemen. İşte onlar kendilerine abur cubur alacaklar herhalde. Oraya gidecekler. Ben de şu ütüleri yapayım dedim. Hem de işten kaçayım dedim. Mutfaktaki işleri onlar yapsın dedim. İşten kaçıp başka işe geliyorum ama o da ayrı mesele. İşten kaçıp yatmıyorum. <laughs> Şu an ya işte ütüleyip kaldırdım ama şey izi kalıyor. Askı izi oluyor. O yüzden şu askı izini bir gidereyim arkadaşlarım. Sonra da şöyle iki kot var. Bugün bir yorum gelmiş. Burcu Hanım demiş ki 2 haftada bir ütü yapıyorsanız çok şanslısınız diye. Şimdi Kemal genelde spor giyiniyor. Bizim Ceylin'e benim öyle çok ütüm çıkmıyor arkadaşlar. Ceylin'in sadece okul forması çıkıyor. Onun dışında benim öyle çok ütülenecek kıyafetim çıkmıyor. Genelde benimkiler triko, penye. Yazın çok çıkıyor tişörtler. Çok ütüleniyor. Ama kışın hani bluzlara geçtiğimiz için bizim çok çıkmıyor açıkçası. Kemal'inkileri ama triko da olsa, penye de olsa, normal sivit tarzı, kot pantolonları zaten her zaman ütülüyorum da. Sivit tarzı da olsa mutlaka ütülüyorum. Bir elden geçiyor yani ütü. Yapılıyor. Şunu da yine aynı şekilde ütü izini geçireyim. Sonra şu kotlarını şey yapayım. Onları da ütü basayım. Şey olsun.
Bunlar aradan çıksın. Evet, onu ütüledim. Şimdi ütü masasını kaldırmayacağım ama bunlar da hemen 2 dakikada ütüleniyor da. Kurutmadan da çıkacaklar var. Ütü masasını kaldırmadan onları da halledeyim. En önemlisi Kemal'in gömleği. Onu da ütüleyeyim. Varsa bir iki tişört onları ütülerim. Ondan sonra kaldırırım burayı. Ay, bunu da ne kadar kaldırmışım. Hiç eğilmeme fırsat yok. Aslında ben buraya neden kaçtım? Şimdi çay bulaşıkları makineye yerleşecek ya. Bulaşık makinesi de temiz arkadaşlar. Bulaşık makinesinin yerleştirilip tekrar çay bulaşıklarının makineye yerleştirilmesi gerekiyordu. Dedim ki ben yavaştan gideyim de ütü yapayım. <laughs> O da kala kala Kemal'in başına kaldı yazık. Vallahi ben kızlar yapar demiştim ama Kemal'e kaldı. Evet, ütümü yaptım arkadaşlar ama geldim karşınıza. Aslında kahve içeceğiz ama bu sefer kahve öncesi geleyim dedim. Çünkü hep kahve sonrası geliyoruz. Bakın. Ya benim kızım artık uyansın ya. Allah Allah. Bu kadar uyunmaz ki. Aşkım uyan hadi. Geleyim dedim sizle biraz sohbet edeyim. Sonra da kalkıp kahve yapacağım. Şimdi bir diziye başladık demiştim. Hatırlarsanız Dexter diye. Yabancı bir dizi arkadaşlar. Böyle çok puan almış bir dizi. Şöyle koyayım. Çok puan almış bir dizi. Başlamıştık. Epey olmuştu. Merak da ederek izliyorduk. Ondan sonra normalde çay içerken günde bir bölüm izliyorduk ama o kadar heyecanlanmaya başladık ki şimdi çay içtik. İşte ben o arada ütü yaptım geldim. Sonra çok heyecanlı yerinde bitmiş. Dedim ki Kemal'e bir bölüm daha izleyelim. <laughs> İzledik. Normalde bölümler zaten 40 dakika falan arkadaşlar. 30 dakika izlemişiz. Yarım saat izlemişiz. Kaldı. Şimdi kahve yapmaya kalktım ama önce dedim geleyim videomu kapatayım sonra kahveyi yaparız. Kahve içelim sonra kızlarla bir konuşalım. Bir oturalım. Aylin'le biraz sohbet edelim. Aylin'in uzun saçları vardı yazın. O kadar gür ve uzun saçları vardı ki gerçekten gıptayla bakıyordum. Bir geldi kısacık kalmış saçları ki azalmış. Esma da çok dökülüyor diyor. Kestirdim diyor. Dedim ki bizim mi nazarımız değdi acaba? Çok bilmem hani benim kendi bizim nazarımın değdiğini hiç, yani hiç kimse Esma senin de nazarın değiyor dememiştir bu zamana kadar. Ben de bilmem ama diyorum ki bizim mi nazarımız değdi acaba? O çok azalmış saçları yazık. Onlarla biraz oturur sohbet ederiz arkadaşlar. Öyle bugün de bu şekilde bitirdik. Ben sizlere artık veda edeyim. Hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada şundan bahsetmeyi unutmuşum. Onu da söyleyeyim size. Ben perdenin ücretini ödemeye gittiğimde ben o gün size video çekmedim değil mi? Çekmedim evet. Ona gittiğimde dedim ki tek bir şey için koltuk kırlentleri için kumaş almak istiyorum sizden, perdenin kumaşından dedim. Bunların yerleri başka şehirdeymiş. Keşke daha önce yani fonlarla beraber isteseydiniz. Çünkü maliyeti yüksek oluyor kargoların. Kargo ücretini karşılarsanız getirelim dedi. Sormadım da.
Ama bakıyorum bakalım internetten uygun kumaşlar var. Bir iki tane kumaş buldum ama bu kadar bu renk değil yani. Petrol yeşilinde de ton ton. Bunların da tonları değişiyor. Bakalım böyle bulursam koyu olan kırlent kılıflarımın rengini değiştirmek istiyorum yani. Açık olanlar kalsın da. Zaten koyular koltukla aynı renk olduğu için onları değiştirmekte fayda var. Bakalım bulursam değiştireceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.